Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir adam sık sık Kur'an okurdu. Ancak ondan bir şey ezberleyemezdi. Bu adamın küçük oğlu babasına dedi ki, "Babacığım, Kur'an okuyorsun ama hiçbir şey ezberleyemiyorsun. Sana ne faydası var ki?" Evet oğlum. Sana söyleyeceğim şudur. Şu sepeti al ve şu dereden su doldur getir. Sepet kömür taşımak için kullanılıyordu. Oğul dedi ki, "Baba, ama bu imkansız." Babası, "Sen dene bakalım ne oluyor ne bitiyor göreceğiz." Oğul bu söz üzerine sepeti alıp dereye gitti ve su doldurup taşımaya başladı. Yol yarı olmadan bütün su akıp gitti. Oğul babaya dönüp dedi ki, "Baba, görüyorsun ki bu imkansız bir şey." Babası, "Olsun, bir daha dene" dedi. Oğul bir daha denedi, bir daha derken beşinci seferde iyice yorulan oğul bitkinliğini belirterek babasına, "Baba, sen de biliyorsun ki bu imkansız, neden tekrar ettiriyorsun?" deyince babası da dedi ki, "Evladım, sepette bir şey fark etmedin mi?" deyince oğlu anladı ve "Evet babacığım, sepet tertemiz olmuş" dedi. İşte böyle evlat, nasıl bu sepet kendinde bir şey tutmasa bile su ile tekrar tekrar temas edince tertemiz oldu. İnsan kalbi de dünya ve işlerinden kirlenir. Kur'an okumakla ve ezberlemese bile kalbin suyu sepeti temizlediği gibi tertemiz olur evladım. Kur'an kalbin ve ruhun temizleyicisi, gıdası ve şifasıdır. Sakın şeytanın bu ezberlemeden ne faydası var oyununa gelmeyesin demiştir. Rabbim cennetini hak edenlerden, cennetine girenlerden, cemalini görenlerden eylesin bizleri. Amin, amin, amin.